Merhaba sevgili dostlarım. <clears throat> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. İçinde çıkan her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Açıyorum dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar aklınızda tuttuğunuz bir şey var. Bunu hayata geçireceksiniz. Uzun zamandır aklınızda. Acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye böyle bayağı böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. Bu yapmak istediğiniz şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Yani merak etmeyin, siz çok güçlü, azimli ve hırslı gördüm. Siz bunları teker teker adım adım yapacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın Ekim ayının sonundayız. Aralık ayında size bir yerden ya da birilerinden ya da ailenizden birine bir para gelecek. Toplu bir para. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yani bir para geliyor bir yerden. Yani ilaç gibi tam zamanında gelecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada üç ay sonra bir isteme olayı var. Artık size mi, çocuklarınıza, kardeşlerinize, yeğenlerinize mi bir isteme olayı var. Hayırlı bir iş. Yani hayırlı bir işe şahit oluyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Önemli olan hayırlısını tabii ki dilemek. Burada çok üzgün bir adam var. Yani boynu bükük. Bu adam o kadar üzgün, o kadar üzgün ki böyle bir ağlıyor yani. Stres yapıyor ve ağlıyor, öyle söyleyeyim. Siz bu adama yardım edeceksiniz. Sizinle emsal yani sizinle yaşıt bir adam. Bu adama yardım edeceksiniz dostlarım, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aklınızı karıştıran bir karşı cins var. Yani bu karşı cinsin aklınızı karıştırıyor, kafanızı karıştırıyor, keyfinizi kaçırıyor. Bu aklınızı karıştıran e, bu kişi artık kafanızı karıştıramayacak. Yani bu bir değil, iki değil, sizi o kadar çok üzmüş, o kadar çok üzmüş ki ama artık üzemeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Sürpriz bir telefon haberi alacaksınız. Yani bu telefon haberi sizi çok mutlu edecek, e, sevindirecek bir sürpriz telefon haberi alacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size.
altı gün altı hafta içerisinde arkadaşlar size bir fırsat sunulacak. İş mi, başka bir şey mi artık bilmiyorum. altı vakitte size çok özel güzel bir şey sunulacak dostlarım. yirmi üç yılını gösteriyor bakın. iki bin yirmi iki yılı Ekim ayındayız. iki bin yirmi üç yılını gösteriyor bu fal size. Yani iki bin yirmi üç yılı size şanslı, uğurlu, bereketli bir yıl olacak arkadaşlar. Umarım her şey için, herkes için de öyle olur. Şu anda birçok konuda zorlanıyorsunuz. Ama arkadaşlar artık zorlanmayacaksınız. Yani bayağı böyle bir zorlanıyorsunuz, zorlanıyorsunuz ama artık iki ay sonra zorlanmıyorsunuz, rahat eriyorsunuz. Sizin hayatınızı karıştırmaya çalışan iki kişi var ama bunlar artık hayatınızı karıştıramayacak arkadaşlar. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Bayağı böyle bir sizin kafanızı karıştırmışlar ama artık karıştıramayacaklar. Sizi kim üzüyorsa, kim yıpratıyorsa artık onlardan teker teker kurtulacaksınız. Yani bence de bu kim olursa olsun sizi üzüyorsa, siz onlar için çabalıyorsunuz. Ona rağmen sizi üzüyorlarsa artık siz çabalamayı bırakırsınız. Öyle değil mi dostlarım? O sen birine yardım et, yardım et ama o hiçbir şekilde düzelme olmasın. Siz artık yardımı tabii ki kesersiniz. Biri sizi çıldırtıyor arkadaşlar. Yani bu bir değil, iki değil, biri sizi bayağı böyle bir çıldırtıyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Artık o kadar çok yorulmuşsunuz ki çıldırma noktasına gelmişsiniz. Birine patladı, patlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, burada bazı işleriniz karışmış. Ama siz bunları düzelteceksiniz arkadaşlar. Yani birçok işleriniz bayağı böyle bir karışmış karışmış. Siz bunları düzelteceksiniz dostlarım. Hayatınızla ilgili yeni bir karar vereceksiniz. <clears throat> İlişkisi olanlar, sevgilisi, evli olan, nişanlı olanlar, hayatınızla ilgili bir dönüm noktası var. Çok yeni bir karar vereceksiniz. Bu karar size bayağı böyle bir iyi gelecek bir karar olacak. Serbest meslek ticaretle uğraşanlar arkadaşlar, işinizi gücünüzü rayına sokuyorsunuz. Yani biraz daha böyle bir duraklama dönemindesiniz ama halledeceksiniz, merak etmeyin. Burada arkadaşlar, e, burada iki tane iş yapıyor musunuz? İşinizin dışında başka bir iş daha yapıyor musunuz? O işi galiba yapmayacaksınız. Tek iş yapacaksınız. Çünkü e, size bir mucize konacak. Parayla ilgili bir mucize konabilir.
Durmuşsunuz, durmuşsunuz, turnayı gözünden vuracaksınız arkadaşlar. Bekle, bekle, sabret, sabret. E, mükafatını alacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Mehmet'in M'si, Meltem'in M'si, Merve, M, bayan ya da erkek. Sizden yardım isteyecekler artık. Bu ne konuda bilmiyorum ama sizden yardım isteyecek iki kişi var burada. Biri bayan, biri erkek. Şöyle söyleyeyim, sesinizi duymayan biri var. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Bu kişi artık sesinizi duymuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Ama artık sesinizi duydurmanız lazım. Bu böyle olmaz. Sesinizi duydurmanız lazım dostlarım. Burada elli dokuz yaşında yaşlı bir bayan var. Orta yaşlı diyeyim. S, E, M harfi var. İsminde ya da soy isminde. Çok sıkıntılı çıkmış, çok dertli çıkmış. Bu kadının derdine siz derman olacaksınız. elli dokuz yaşındaki bir bayanın. İşlerinizi karıştıran birileri var arkadaşlar ama artık bunlar sizin işlerinizi karıştıramayacaklar. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, e, işlerinizi karıştıramayacaklar. Öyle söyleyeyim ben size. Hayal ettiğiniz birçok işler var arkadaşlar. Acaba diyorsunuz olacak mı, olmayacak mı? Bayağı böyle bir hayal ediyorsunuz. Hayal ettiğiniz işlerle alakalı gelişmeler var. Onun için çalışıyor, çabalıyorsunuz zaten. O işlerle alakalı koşturduğunuzun karşılığını, mükafatını elbet alacaksınız dostlarım. Adım atıyorsunuz. Yani birine adım atmamış atmamışsınız ama bu saatten sonra siz o kişiye adım atacaksınız arkadaşlar. Birinden bir konuda bir karşılık bekliyorsunuz. Onun karşılığını alacaksınız. Yani ne konuda karşılık bekliyorsanız karşılık geliyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada kafanızı ağrıtan biri var. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Bu kişi sizin kafanızı ağrıtıyor yani. Onu söyleyeyim ben size. Yani bu kişiden bence kurtulmanız lazım. Yani niye bu kadar kafanızı ağrıtmasına izin veriyorsunuz ki? Bu kişiyle konuşmayın. Size zarar veren bir kişi şu an hayatınızın içinde. Birine e, bağırıp çağıracaksınız arkadaşlar. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Yani birine bağırıp çağırıyorsunuz. Ama hak etti diyorsunuz. Beni o kadar çok üzdü ki ben de ona bağırıp çağırdım diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, e, burada bir işe girişeceksiniz. Sizi mutlu edecek, e, sevindirecek çok özel güzel bir işe girişeceksiniz dostlarım.
Etrafınızda çok parlayan yıldızlar görüyorum. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Etrafınızda bayağı böyle bir sürü bir yıldızlar çıkmış. Bu yıldızlar arkadaşlar sizi koruyor ama onu söyleyeyim. Yani bayağı böyle bir seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, koruluyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Kasım ayın ortalarında üç kişiyle bir anlaşma yapacaksınız arkadaşlar. Artık bu ne anlaşması bilmiyorum ama üç kişiyle bir anlaşmanız var Kasım ayının ortalarında. İki konuda pes ediyorsunuz. <clears throat> Artık yoruldum, bıktım diyorsunuz. İki konuda pes edeceksiniz dostlarım. Mide şişkinliği var mı sizde ya da hane içinden birine? Bakın burada bir mide şişkinliği çıkmış. Şöyle söyleyeyim, sizin keyfinizi kaçıran biri çıkacak karşınıza. Yani bayağı böyle bir moralinizi bozacak, e, keyfinizi kaçıracak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, keyfinizi kaçıracak biri çıkıyor karşınıza. Burada arkadaşlar büyük bir basamak var. Tepede çıkmış, yanında da dört rakamı var. dört gün, dört hafta, bu dört ay bile olabilir. E, basamak atlıyorsunuz. Kariyer, işte, aşkta, sosyal çevre, parada, evlilikte olabilir. Kariyer atlıyorsunuz. Yüzünüz yavaştan yavaştan gülecek dostlarım. <clears throat> Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. E, adım adım yavaş yavaş e, yüzünüz gülecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Son noktayı koyuyorsunuz. Yani birine uzun zamandır bir şey dememiş dememişsiniz ama artık diyeceksiniz. Böyle bir son noktayı koyacaksınız dostlarım. Burada arkadaşlar birine ağzınızı açacaksınız, yumacaksınız gözünüzü, ağzına geleni sayacaksınız. Meğersem bu kişinin arkanızdan iş çeviren kişi. Bunu buluyorsunuz, ağzınıza geleni sayıyorsunuz dostlarım. Biri size işaret verecek. Yani diyecek o işareti takip edersen çok iyi yere çıkacaksın, çok iyi yola çıkacaksın diyecek. Çok güzel bir işe girişeceksiniz. Kendinizle alakalı birçok böyle bir arkadaşlar kapattığınız konular var. Onları geri açıyorsunuz. Yani bu konuları kapatmışsınız, açmamışsınız ama artık açacaksınız. Yarım bıraktığınız çok fazla işler var. Artık onları yarım bırakmayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim ve hallediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, sürekli yalan söyleyen burada biri var size. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Bu kişi sürekli size yalan söylüyor, yalan söylüyor. Siz tabii ki anlayamamışsınız, görememişsiniz. Ama artık bu saatten sonra göreceksiniz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Evet. Arkadaşlar iki tane dilek çıkmış. E, şu an dilek başlangıçları var. Olmayacak demiyorum ama vakti zamanı var. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Burada size doğru tepeden bakan biri var. Bu kişi artık size böyle tepeden doğru bakamayacak. Sizin yanınızda olacak. Hep böyle hava atmış, egoluymuş, o da düşüyor. Havası egosu düşüyor. Burada arkadaşlar yeni bir yola evet diyeceksiniz. Bu bayağıdır size gelen bir teklif. Dememiş dememişsiniz ama bu saatten sonra artık yeni bir yola evet diyeceksiniz. Burada kafanızın üstünde iki tane kara bulut var. Bu kara buluttan e, kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani kafanızın üstünde dediğim gibi iki tane kara bulut çıkmış. Bunların biri bayan, biri erkek. Siz bu iki tane kara buluttan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Dostlarım siz birine çok fazla üzülüyorsunuz ama o size üzülmüyor. Yani siz ona üzülüyorsunuz ama o size hiçbir şekilde üzülmüyor. Artık siz de ona üzülmeyeceksiniz. Madem o bana üzülmüyor, ben de artık ona üzülmeyeceğim diyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki tane burada koç kafası çıkmış. İki tane adak var. Sizde ya da hane içinde iki tane adak çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada gözlerinizle alakalı sizde ya da hane içinde birinin bir sıkıntısı var mı arkadaşlar? Bakın ihmal etmeyin. Göz en önemli organ. İhmal etmeyin dostlarım. yirmi üç yirmi dört yaşlarında burada genç bir bayan var. Ee, size çok güzel bir teklifi var. Böyle yirmi üç yirmi dört yaşlarında arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birine yazıp çizip bir evrak göndereceksiniz arkadaşlar. Onun karşılığında alıyorsunuz. Karşılıklı bir evrak var. Kocaman bir dev var. Devin üstünde kocaman bir de çuval var. Yani size dolu dolu bir şey gelecek. Böyle dolup taşıyacak bir şeyler gelecek dostlarım. Artık bu nereden, kimden bilmiyorum ama bir şeyler gelecek. Birine çok saygılı, sevgili davranıyorsunuz. Onu seviyorsunuz, sayıyorsunuz, hoş tutuyorsunuz. Ama o size karşı öyle değil. Yani siz de ona karşı artık öyle davranmayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Dört gün sonra arkadaşlar önemli bir telefon haberi alacaksınız. Bu biraz sizin böyle kafanızı karıştıracak bir önemli bir telefon haberi olacak dostlarım.
on dört rakamı çıkmış iki hafta. Yani iki hafta sonra arkadaşlar e, burada bir gelişme var hayatınızla ilgili. Yani sizi mutlu edecek bir gelişme olacak. on dört gün sonra arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Yeşim'in Y'si Sivas, Ankara, Ordu. Bu harflerle ilgili uğraştığınız bir konu çıkacak karşınıza. Bu harflere dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birinden çok güzel bir destek alacaksınız. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek çok özel güzel bir destek alacaksınız birinden. İşe girmeyi, çalışmayı çok istiyorsunuz. Azimlisiniz, hırslısınız. İşe girip çalışacaksınız. Uzun bir süre ara vermişsiniz. Başta zorlanacaksınız ama çözeceksiniz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, başınızda bekleyen biri var. Sizi kıskanıyor mu? Başınızda duruyor, fesatlık mı yapıyor? Ama başınızda durup e, sizi bekleyen biri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bu kişiden kurtulmanız lazım. Adım atacaksınız birine. Yani artık bu kime bilmiyorum ama bir işle alakalı, özel bir meseleyle alakalı birine adım atacaksınız. Şöyle söyleyeyim dostlarım, çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Bu kalabalık ortam biraz sizi yoracak ama onu söyleyeyim. Yani bayağı böyle bir yoracak. O yüzden ortamdan geri çıkacaksınız. Şöyle söyleyeyim, büyük bir alışveriş görüyorum burada. Size mi, çocuklarınıza mı, kardeşlerinize mi artık bilmiyorum ama büyük bir alışveriş var. Bu özel bir meseleyle alakalı. Sizi yoran çok kişi var. Ailem, çocuklarım, kardeşim, eşim, işte belki de diyorsunuz. Yani bunlar sizi yoruyorsa demek ki bunlar niye sevmiş? Seven insan yorar mı yani sevdiklerini? Çok yoruyorlar sizi. Birisinin kafanıza bir şeyler işlemeye çalışıyor. Sakın ha sakın onu dinlemeyin arkadaşlar. Sizi gaza getirmeye çalışan birileri var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Büyük bir dedikodu ortaya atılacak ama gözünüzle görmediğiniz sürece de inanmayın. Büyük bir dedikodu ortaya atılıyor. Size çok halsizlik oluşmuş son zamanlarda. Biri sizin keyfinizi kaçırmış, moralinizi bozmuş. O yüzden e, sizde yorgunluk ve halsizlik gördüm arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Bugünkü falınız buydu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.